İstanbul'dayız. Atatürk Havalimanı'ndayız. Şimdi dış bölümde, yeme içme bölümündeyiz. Burada Kahramanmaraş'ta e, ne zaman bir etkinlik olsa, iki yıl önce Yenikapı'da olduğu gibi bu yılda Atatürk Havalimanı'nda Yunus Taşçı kardeşim burada. Çünkü Yunus kardeşim İstanbul Başakşehir'de Lezzeti Şark Gusto isimli çok harika bir restorantı var.
Restoran. Evet, restoran.
Restorantı var. Ee, şu an mini restorantı da buraya kurmuş. Buraya gelen Kahramanmaraşları ağırlamak, Maraş lezzetlerini tattırmak için burada. Ee, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Neler söylemek istersin? Yani bu memleket sevdası nereden geliyor? <laughs>
Kahramanmaraş e, etkinlik günlerine iki yıl önce de Yenikapı'da yine bir- böyle bir restoranın mini bir versiyonunu açtık. İşte kebap çeşitlerini falan bir şey yapalım diye. Kahramanmaraş'ta etkinlik günleri olunca memleketin tanıtımına ilgili biz de bir, bir nebze katkımız olsun. Biz de burada işte restoranın çeşitlerini getirdik. Memleketimizin tanıtım günlerine biz katkımızı yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, tabii e, içeride de e, biraderin or- orada.
Evet, kardeşim orada.
Sen buradasın.
Evet, evet.
Yani e, İşbilir e, ailesi diyelim tabii. Taşçı da İşbilir olarak Maraş'ta bilirler.
Evet.
İşbilir ailesi de maşallah e, memleket için çır çır çırpınıyor. Çok da güzel, lezzetli paça da var değil mi?
Evet, kelle paça, beyran, kebap çeşitleri. Kebap çeşitlerimiz var. Saç kavurma yaptık. Maraş'ın saç kavurmasını yaptık. Burada bir etki yok yok diyoruz inşallah.
Yok. Yok, yok. Yolunuz da e, Başakşehir'e düşerse Fatih Terim Stadyumu'nun hemen altında.
Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'nun altındayız. Evet. Kahraman.
Mutlaka uğrayın. E, sen söyle.
Kar Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'nun altındayız. Lezzet Şark olarak orada hizmet veriyoruz. Restorantımız var. Kahramanmaraşlı olarak orada biz bir nebze olsun kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Ee, şey olarak aslında bu biraz önce sordun, bir e, memleket sevdası babamızdan geliyor. Babamız çok mücadele verdi.
Evet.
İşte evet, Muzaffer ba- babamız ismi.
Muzaffer abi.
Kardeşim burada, e, kuzenlerim burada, ailece ailece diyelim buradayız. Hepsi burada memleketimizin tanıtımını bir nebze bir faydamız olsun. Bu şekilde geldi.
Memleket tanıtımına katkı veren herkesten Allah razı olsun. Ee, böyle bir yer açmak da herkese nasip olmuyor tabii. Ee, çok güzel bir e, işe imza attı. İnsanlar unutmayacak böyle insanları. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan, Kahramanmaraş Tanıtım Günlerinden herkese selamlar, sevgiler.